Biraz derin sohbetler olabilir, hazırlıklı olun.
Empatinin geri dönmesi bir gerek, zorunluluk, o bilinçle karşınızdayız.
Bu dünyada bilge olmak istiyorsan önce kendini bilmen lazım.
Dünya değişiyor, zaman hızla akıyor. Konuştuklarımız birbirinden bağımsız olsa da birbirine temas ediyor. Zincirleme Reaksiyon tıpkı geçen sezonlarda olduğu gibi yine sizin gündeminizi takip ediyor.
Bize yeni bir hayat lazım. Bilelim ki hayat bir mucize. Bilelim ki hayat bize bağışlanmış muazzam bir zaman dilimi.
Bu bölümü çekerken neyi fark ettik biliyor musunuz? Onca deniz, okyanus gördük ama bizim Ege ve Akdeniz kıyılarımız gibisini görmedik.
Geleceğe göre çocuk hazırlanmaz, çocuğa göre gelecek hazırlanır.
Sokrates der ki, sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değer bir hayat değildir.
Otomobilde otonom sürüşün alt gruplarını oluşturan çok önemli güvenlik önlemleri var.